Amasya Sarıyar Vlog ikiden herkese merhaba. Vlog biri izleyenler iyi bilirler. Videonun tam bu noktasında kalmıştık. Sabah olmuştu ve biz hazırlıklar yapmaya başlamıştık. Şimdi neler olacak? Videomuz nasıl devam edecek? Şimdi hep birlikte izleyelim. Bakalım akabinde neler olacak? Bizi izlemeye devam edin.
Evet, şimdi bir köpekçik gidiyor. Evin e, böyle bir üzüm ağacı var. Evet, size doğayı gösterir şimdi. Burada odunlar var. E, ceviz ağacı. Alabildiğince orman görüntüsü. Yerde biraz kum var. Yine böyle çok odunlu bir yer. Dün akşam da göstermiştik ama çok belli olmuyor. Şu anda odunlar daha net böyle. Ee, burası çok eskiden annemin babası olan dedemlere ait olduğu düşünülen evin bir parçasından bölüm. Daha önce şu kısımda da bir ev varmış. Şöyle göster. Şu kısımda da bir ev varmış ama daha sonra oradaki ev yıkılmış. Ee, yine şuralarda da, şu noktada da bir ev varmış. Sonra o yıkılmış. Ee, yerine sadece bu evler kalmış. İnsanlar buradan göç etmişler büyük şehirlere, İstanbul'lara veya daha büyük şehirlere göç etmişler. Evet, güneş gözümüzü alıyor bu arada. Ee, oksijen çok güzel. Köyden manzaralar. Buranın en güzel şeyi herhalde oksijeni ve temiz havası diyebiliriz. Evet, tekrar eve yaklaşıyoruz. Yiğit Berke orada evde. Evden manzaralar. Yiğit Berke'ye yaklaştık. Evet. Heh. Evde böyle bir soba var.
Bir şey bir şey olur.
E, dün akşam yanıyordu bu.
Ozan inmiyorsa çıkarak yukarıya.
Evet.
Oğlum.
Bir çay demliyor. Hop, şöyle uzanıyor borusu. Şimdi toplanıyor muyuz?
Engin toparlanın hadi.
Anneye bir şeyler taşıyacağız.
Tamam, hazırım.
Buranın işi.
Ha ha Ege.
Evet, bu evin sahibi yengemiz, Satı yengemiz. Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Güneş yanıyor şu anda.
Hani ya de, dede nerede?
He?
Dede yatıyor mu?
Dede yatıyor şu anda. Dede birazdan gelecek.
Ee,
Kendini nasıl hissediyorsun, iyi misin?
İyiyim, eğer iyiyim. Kaçar şey, arabasına odunu götür gelin.
Tamam o zaman.
Siz de duydunuz. Satı yenge odunları taşımamı istedi. Odun görevi bana verildi. Bakalım ben odunları nasıl taşıyacağım. Şimdi izlemeye devam edelim. Neler olmuş bakalım.
Bu arada burada köydeki diğer evleri az çok görebiliyorsunuz, fark edebiliyorsunuz. Köyde yaşayan diğer insanlar, diğer evlerden biraz bir kısım görüntüler var böyle.
Böyle yürüyoruz. Ee, eve doğru yürüyoruz. Evet, eşyalar taşınmaya devam ediyor. Gerekli araç gereçler taşınıyor.
Birçok araç gereç taşındı. Ee, tencereler, tabaklar, kaşıklar, aklınıza gelebilecek pek çok şey. Örneğin e, su bidonları,
Haydi üç, iki, bir.
tabii tabaklar, çatal kaşıklar.
Tamam, beni bana bırakın.
Bu kadar odun yetecek mi? Ne demek o?
Şimdi bir iki çuval odun yukarı çektim. Şimdi de el arabasıyla odunları taşıyorum. Ben odunları taşırken beni tanımayan biri odunları çaldığımı düşündü. Bu komik bir anıydı benim için. Şimdi izleyelim. Bu görmüş olduğunuz dayı birazdan bana seslenecek ve konuşmalar. Şimdi izleyin.
Selamünaleyküm amca, günaydın. Yok yok.
Odunları satacağımı düşündü. Ben de ona cevabını verdim ama bu görüntüler e, yansıtılmıyor şu anda geçen konuşmalar ama çok komikti gerçekten. Videoda göründüğü kadar kolay değil aslında ama bir o kadar da eğlenceli.
Nerede oğlum sancak? Burası sancağımız.
Sancak Dede Evliyası denilen yerde yemekler verilecek. Bunun için hazırlıklar başlıyor şimdi. Her şeye sıfırdan başlayacağız. Kolay gibi görünüyor ama değil. İşte bu görmüş olduğunuz yerde annem yemeği verilecek.
Evet, şimdi ee, ne deniyordu ona? E, sancağa bütün malzemeleri taşıdık. E, az önce bitti. Ben de şimdi sadece YouTube ekipmanımı aldım ve ilerliyorum. E, burası bizim memleketimiz. Yani köyümüz. Tekrar tekrar gösteriyorum. Evet. İşte bakın. Evet. Şu şeyi neyi çok merak ediyorum. Hep orada. E, patika yollardan yürüyoruz. Bakın yollar böyle. Aşağıda görüyorsunuz. Biraz sessiz konuşuyorum. Sabahın çok erken saatleri. Kuş sesleri var bu arada. Kuş sesleri. Cıvıl cıvıl.
Evet, bitki örtüsü. Arkamda kocaman bir ceviz ağacı. Zaten köyün bahçesinin neredeyse her yerinde ceviz ağacı var. Evet. Şimdi bu arkamda görmüş olduğunuz yere sancak deniyor. Sancak denilen yerde e, ibadetlerle ilgili etkinlikler yapılıyor. E, tam olarak ben de tarif edemiyorum. Bugün biraz daha öğreneceğim. Evet, arabalar çekildi, içlerinde malzemeler koyuldu. Şimdi ilerliyoruz. Evet, bakın burada da bir ceviz ağacı var. Her yerde ceviz ağacı, her yerde. Evet, ilerliyoruz. Evet, şu anda sancağın önüne geldik. Bizimkiler içeride hazırlıklarını yapıyorlar. Sancağa doğru ilerliyoruz. Ben videonun öncesinde bu kapıyı açmıştım. Ee, buraya malzemeler koymuştuk, odunlar koymuştuk. Ee, tabaklar, bardaklar, ee, birçok yani pilav yapmak için, yemek yapmak için mesela pirinç, fasulye, et gibi malzemeler koyuldu.
Yemekhanesi burada, burada yapılıyor.
Evet, burası sancağın içi.
İçeride de mutfak var zaten. Ateş yakmayı
Evet, şu anda Hülya yengem semaveri yıkıyor. Burada e, kapları ve yiyecekleri yıkamak için sular bulunuyor. E, şu alanda birazdan yemekler pişecek buralarda. Burası yemek yapma alanı. E, buraya birazdan sandalyeler kurulacak. E, bu alan olduğu gibi masa sandalye olacak ve insanlar burada yemek yiyecekler. E, masa ve sandalyeler bu kapının arkasında. Onları birazdan taşıyacağız. Evet, sabah taşıdığımız malzemeler. İşte hepsi burada. Bütün malzemeler burada.
Şeyleri yok içine. Ya. Ben daha yandan yani.
Malzemeler: fasulye, peçete, karma söylüyorum. Bir sürü sana yağı, e, çay, pirinç taneleri, pirinç,
Bir de sen bak. Ver sen bana.
e, bir sürü peçete, ıslak mendil, tıpkı lokanta gibi. Sonra plastik petler, bardaklar, pet bardaklar, kağıt bardaklar, e, limon, e, hıyar, salatalık bir sürü var. Zeytin var, tahin helvası, şeker ve gördüğünüz gibi büyük kazanlar var. Bunda etler, pilavlar pişecek. O da ne? Sancağın içinde yine kocaman bir ceviz ağacı. Şöyle ceviz tanelerine dokunuyoruz. Bakın cevizlerin olmamış hali. İşte ceviz ağaçları her yerde.
O parlayacak.
Bu arada malzemeler taşınıyor gördüğünüz gibi.
Orhan Yağmur ele
Şimdi sancağa geldik. Ee, gördüğünüz gibi Emine ablam şu anda ateşi yakıyor. Evet, odunlar burada. Odunlardan alıyoruz. Evet, ateş çok güzel yanıyor. Çok doğal. Evet. Gördüğünüz gibi burada semaverler var. Bu semaverlerden birazdan çay yapılacak. Evet, şimdi size sancaktan bir görüntü. Sancağın gülleri çok güzel bu arada. Evet, burada birazdan masa ve sandalyeler dışarı çıkacak. Evet. Evet, burası aynı zamanda bir türbe. Ee, çok bilgim yok ama.
Buraya Sancak Evliyası deniliyor. Buranın kendine ait destansı bir hikayesi var. Bu hikayeyi birazdan burada bilen kişilere ben soracağım. Sizler de benimle birlikte öğreneceksiniz. Öyleyse bakalım Sancak Evliyası ile ilgili destansı hikayeler nedir? Burada neler yapılır? Birazdan bazı kişilere soralım ve öğrenelim.
Evet, semaverler yakıldı inşallah.
Oğlum o yanına gitme.
Daha da güzel olacak. Semaver organizasyonu Bayram Bakır yapıyor bu arada.
Bayram.
Abla dur, açım dur. Abla dur.
Evet.
Evet, kahvaltı için e, yumurtalarımızı haşlamaya koyacağız birazdan.
Şöyle yapalım.
Kaşınıyorsun ya.
Anlat.
Bayram.
Anlat, ne yapıyorsun Fatma abla?
Birazdan kahvaltı için
Dumanı yiyorsun keyfin ya.
e, yumurtalarımızı haşlayacağız.
Ee, yumurtaları.
Odun ateşinde.
Ya dumana kaşınıyor.
Evet evet.
Evet, yumurtalar haşlanacak. Haşlanmaya gidiyor yumurtalar. Evet, ateş yanıyor gördüğünüz gibi.
Niye yanmadı?
Şimdi de yumurtanın altı yakılıyor.
Yandı da söndü.
Evet.
Vlog iki burada sonlandırıyoruz. Çünkü Vlog üç ve Vlog dört için e, yeni eklentiler yapmamız gerekiyor. Şimdilik Vlog üçte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bakalım ne tür konuşmalar oldu Amasya Vlog üç ve dörtte görüşmek dileğiyle diyoruz. Videomuzu burada noktalandırıyoruz.
Emine abla.